Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın Anderlecht özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde playoff turunda, eleme turunda ilk maçına iç sahada Anderlecht'e karşı çıkacak. yirmisinde de yirmi Şubat'ta da Belçika'ya konuk olacağız Anderlecht takımına. Ve ilk maç öncesi bu içerikte Anderlecht takımını sizlere anlatmak istiyorum. Ligdeki konumunu, Avrupa Ligi'ndeki form durumunu ve sonrasında Fenerbahçe maçına nasıl bir on birle çıkabileceğini, artı yönlerini, eksi yönlerini, hangi zaaflarından Fenerbahçe'nin yararlanabileceğini geniş çapta sizlere aktarmak için buradayım. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz. Genç antrenör David Hubert yönetimindeki Anderlecht takımı bin dokuz yüz sekiz yılında kuruldu, bizden bir yıl sonra. Maçlarını yirmi altı bin üç yüz altmış iki kişilik Lotto Park stadında oynuyorlar. Belçika'nın köklü ekiplerinden biri. Kulüp, e, Brüksel başkent bölgesinin Anderlecht şehrinde yer alıyor. Avrupa kupalarında beş kupasının olmasının yanı sıra Pro Lig'de, Belçika Süper Ligi'nde otuz dört şampiyonluğu var Anderlecht takımının ve kulüp aslında dediğim gibi bin dokuz yüz sekiz yılında kurulmasına rağmen ilk kupasını alması İkinci Dünya Savaşı sonrası bin dokuz yüz kırk yedi yılında gerçekleşiyor. Ya Belçika tarihine baktığımızda açık ara en başarılı kulübü. Neden? otuz dört şampiyonlukla Anderlecht liderken ikinci sırada on dokuz şampiyonlukla Kulüp Brugge geliyor. Yani tarihi boyunca Belçika Ligi'nin temel taşı olmuş bir kulüpten bahsediyoruz. Tabii bundan bahsederken Anderlecht kulübünün Belçika Süper Ligi'nde son şampiyonluğunda iki bin on altı on yedi sezonunda yaşadığından e, muhakkak bahsetmemiz lazım. Son yıllarda Saint-Gilloise'ın geçen seneki şampiyonluğu, Genk'in başarıları, Kulüp Brugge'ün daimiliği, hatta Royal Antwerp'te başarı sıralamasına girdi. Anderlecht'in, e, ligdeki üstünlüğünü sarsıcı başarıları oldular ve son dönemde de şampiyonluk yolunda aslında bekleyeni veremeyen bir performansları var. Geçen sezon ligi ikinci bitirdiler. Şampiyonluğa en yaklaştıkları anlardan biriydi son dönemde. Ama bu sezonda işlerin çok iyi başlamadığını söyleyebiliriz Anderlecht için. Anderlecht için şunu söyleyebiliriz. Son yıllarda iyi performans gösterdikleri iç saha performanslarıydı. Geçen sene de ikinci lige yükselmelerinde, orada sürekli şampiyonluk yarışında olmalarında iç sahada topladıkları puanların ciddi payı vardı. Ama bu sezon biraz daha durumun farklılaştığını söyleyebiliriz. E, şu an yirmi beş haftası geride kalan Belçika Ligi'nde on iki galibiyet, altı beraberlik, yedi yenilgiyle artı yirmi bir averajla kırk dört gol atıp yirmi üç gol yediler. kırk iki puanla dördüncü sırada yer alıyorlar ve bunun yirmi dört puanı iç sahada, on sekiz puanı dış sahada topladılar. Yani lider şu an Genk ciddi anlamda fark atmış durumda. elli yedi puanda on beş puanlık bir fark oluşturdu ve bu farkı aslında iç sahada topladığı puanlarla bence açtı. Yani yirmi dört puan toplayabildi Anderlecht iç sahada. Genk ise on üç maçta sadece bir beraberlik, on iki galibiyet alarak otuz yedi puanla iç sahaya damga vurdu ve Belçika Ligi'ni şu an süpüren bir performansı olduğunu söyleyebiliriz.
Anderlecht'te ligde şampiyonluk gelmeyeceği için ilk altıda kalıp şampiyonluk grubunda oynamak ana hedef olacaktır. Bu yüzden aslında ligden ziyade Avrupa'ya da daha motive bir Anderlecht görmemiz mümkün şu an. Avrupa Ligi performansına gelirsek bildiğiniz üzere onuncu sırada tamamladı Avrupa Ligi'ni Anderlecht. Oynadığı sekiz maçta dört galibiyet, iki beraberlik, iki yenilgiyle beraber topladığı on dört puanla aslında ilk sekizde de bitirmesine kesin gözüyle bakılıyordu ilk maçlar sonrası. Playoff oynayarak geldi. Oradan alayım hikayeyi. Dinamo Minsk'i içeride ve dışarıda bir sıfırlık skorlarla yenip UEFA Avrupa Ligi e, grup etabına kaldı. Yeni sistemde aslında çok iyi başladı Anderlecht. on kişi kaldığı Ferencvaros'u iki bir yendi. Real Sociedad deplasmanından iki birlik galibiyetle çıktı. Sonrasında Ludogorets'i sahasında iki sıfır yenince üç maçta dokuz puan yaptı bir anda ve yani neredeyse yarılamıştı ilk sekizde kalmayı. Mesela Skola deplasmanı, oradan alınan bir puan ilk düşüşün habercisiydi. Orada üç puanla çıkabilseler bence seriyi başka bir yere götürebilirlerdi. Ama sonrasında mesela iç sahada Porto'ya karşı alınan iki ikilik beraberlik yine ekstra yenilmeden oradan çıkabilmek önemliydi. Yani baktığınızda bir anda on bir puan yaptı beş maçın sonunda. Sonra gitti Slavia Prag gibi bir ekibi Prag'da yendi. Ve on dört puanı altı maçın sonunda toplamış oldu. Yani oradan alabileceği bir iki puanla bile son iki maçta son sekizi garantileyebilecek hale gelmişti. Ama önce Vitória Pilsen deplasmanından aldığı iki sıfırlık yenilgi, ki bence Vitória Pilsen'i bir sonraki etaba taşıyan galibiyet bu oldu. Ve son maçta da Hoffenheim'a iç sahada aldığı dört üçlük yenilgiyle beraber, ki burada golcüleri Kasper Dolberg de yoktu. Onun da etkisi var ama üç gol attıkları bir maçtan söz ediyoruz. Bununla beraber sıralamada alt alta düşen ve onuncu sıraya gelen Anderlecht Fenerbahçe'nin rakibi oldu. Biraz da saha içine gelmek istiyorum. otuz altı yaşında çok genç bir antrenörleri var. David Hubert yönetiminde oynuyorlar. Sezonun ikinci yarısında mesela eski Fenerbahçe stoperi Zanka çok oynadı Avrupa Ligi mücadelelerinde. Şimdi M L S'e transfer oldu. Zanka olmayacaktır. Yine Amuzu, Gana asıllı Belçikalı oyuncu. Hem sol kanatta hem sağ kanatta oynayabilen çabuk bir oyuncuydu. Bana kalsa Kasper Dolberg ve Thorgan Hazard'la beraber takımdaki en değerli oyuncuydu. O da Grêmio'ya transfer oldu bir nokta iki milyon euroya. Ondan da faydalanamayacaklar. Tabii ki bu transferin açığını doldurabilmek için Meksika'dan UNAM kulübünden yirmi dört yaşındaki Meksikalı kanat Cesar Huerta'yı aldılar. Huerta ilk defa bir e, yurt dışı deneyimine çıkacak Meksika'dan. Meksika milli takım havuzunda da bir oyuncu. O da Avrupa Ligi e, kadrosunda henüz maça çıkmadı Fenerbahçe'ye karşı, ilk maçı olacaktır muhtemelen ama Süper Lig'de oynamaya başladı Belçika'da. Meksika'da on beş maçta beş gol üç asisti vardı bu arada. İyi bir performansı vardı. Belçika Ligi'ne de hızlı girdi. dört maçta bir gol bir asistle başladı şimdi Anderlecht kariyerine. Fenerbahçe maçı da Avrupa'daki ilk maçı olacağı için bence Dikkat edilmesi gereken oyuncuların başında geliyor. O Amuzu'nun hızı onda biraz daha tekniğe dönüşmüş durumda. Daralan becerisi de olan bir oyuncu. Dikkatle çekeceğimiz bir oyuncu. Dilerseniz ilk on birine de geleyim yavaş yavaş. Kalede iki bin bir yazında Gent'ten aldıkları tecrübeli Belçikalı eldiven Coosemans oynayacaktır. Yani çok üst düzey bir kaleci değil ama takımda güven veren, özellikle yerden toplarda daha kaliteli, üst toplarda, hava toplarında ise idare eder, oradan açıkları olabilen bir kaleci olduğunu, yan top zafiyetinden de Fenerbahçe'nin yararlanabileceğini söyleyerek başlayalım kalede. Dörtlü ve üçlü savunma olarak şu şekilde çıkabilirler. Üçlü çıkarsa solda Augustinsson, merkezde Dendoncker'i görebiliriz. Sağda ise sezon başında Milan'dan aldıkları genç oyuncu e, Simic'i görebiliriz üçlü savunmada. Ama Fenerbahçe'ye karşı ben dörtlü oynayacaklarını düşünüyorum. Burada da sol bekte Augustinsson, merkez stoperde Dendoncker, Simic, sağ bekte ise Sardeyya'yı göreceğiz bence. Gerçi Nordsjælland'dan aldıkları kış transferi Hey'i de mesela son Royal Antwerp maçında dörtlüde oynattı ve verim de aldı. Burada Hey'i tekrardan stopere atıp Dendoncker'i ön libero olarak oynatabilir bu dörtlünün önünde. Bu durumda Dendoncker'in önünde de dört üç üç sisteminde sol iç olarak Stroeykens, sağ iç olarak Verschaeren oynayacaktır. Verschaeren takımın on numarası. Stroeykens ise sekiz gibi düşünebiliriz. Dendoncker tek altının önünde çift sekiz gibi bir dört üç üç sistemi hayal edebiliriz Anderlecht takımından bu senaryoda. İleri üçlüde ise sol iç olarak Amuzu'nun yerine transfer edilen Huerta, Meksikalı Huerta, sağ iç olarak Thorgan Hazard, merkezde de sakatlığını atlatıp iki golle Royal Antwerp maçında sahalara dönen Kasper Dolberg'den faydalanmaya çalışacak David Hubert. Sonradan oyuna giren oyuncularda da muhakkak sol iç olarak Angulo'yu ve merkezde de forvet alternatifi olarak Vasquez'i de göreceğiz bence Fenerbahçe'ye karşı. Burada uyarımı Kasper Dolberg'den yana yapmam lazım. Fizikli ve gücüyle de sahada dikkat çeken bir oyuncu. Harikulade bir kafa topu yeteneği, harikulade bir bitiriciliği yok ama fiziğiyle rakip savunmayı yoran tarzda bir oyuncu. Ve burada birebir eşleşmelerde ben Skriniar'la eşleşeceğini düşünüyorum Dolberg'in. Burada tekniğini kullanmaya çalışacaktır. Gücüyle Skriniar'ı yıpratmaya çalışacaktır ama Skriniar bence çok doğru profil onu kilitlemek adına. Kanatlardan Huerta daha teknik olan, daha rakiple birebir oynamaktan çekinmeyecek olan oyuncu. Thorgan Hazard ise merkeze sık sık top istemeye gelen, oyun kurulumunda da merkezi rahatlatan bir rolde olacak. Merkez üçlü daha dinamik oyunculardan seçilen oyuncular. iki sekizde oynuyorlar dediğim gibi. Dendoncker ön libero oynadığı takdirde arka savunmayı da beşleyen bir rolde olacaktır. Özellikle merkezde çok adamla bekleyen bir takım Anderlecht. Bu yüzden kanat organizasyonlarına karşı daha çok pozisyon verdiklerini lig maçlarından görüyoruz. Burada eğer Fenerbahçe üçlü sistemle çıkacaksa üç beş ikinin sağ ve solunda oynayan oyuncular maçın kaderini çizen oyuncular olacaktır diyeyim. Son olarak kalecileri Coosemans. Yan toplarda Çok çok üst seviye bir kaleci değil ve En-Nesyri gibi forvetlere karşı çıkmakta da zorluk yaşayan, topu kendi kalesinde kabul eden bir kaleci tiplemesi. Burada En-Nesyri'nin muhakkak hava toplarında pozisyonlar bulacağını ben kendi adıma düşünüyorum diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için size sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Gelecek Analiz Fenerbahçe'de inşallah bir üç puan anlatmak üzere. Hoşça kalın.